Sen yakala.
Ha bak oldu gördün mü?
Defne indiriyor bak Sezer'e bak Sezer'e.
Şunu bir değiştirseniz.
Bak buldu tak tekniği bak ha.
Şu şarkıyı.
Boş ver ya.
Sezer buldu tekniği bak bak.
Gel boş ver ya.
Ya be kızım tam şey gibi ya.
Sezer buldu tekniği.
Bunlar anı kalacak size ya.
Hadi yakalayın. Boş ver. Yakala. Buraya bakın buraya.
Aa oğlum.
Ben de oynayayım.
Yakala. Geliyor geliyor.
Gidiyor.
Geldi geldi yakala yakala.
Oo.
Uuu baloncuklara bak.
Gel Defne gel. Yaklaş Defne Defne. Koş.
Yakala yakala.
Bir tane. Yukarıya doğru üfle.
Ya bir şey olmaz, yakalıyor su zaten.
Değil.
Kimyasal mı?
Anne baba.
Defne de yakalamak çalışıyor. Kızım yakalamaz. Bu suda patlıyor mu lan?
Dur böyle yapacağım böyle böyle.
Hadi Defne yakalayın.
Yakala yakala anneannem. Aferin.
Bak şu kadar bir şey nasıl koptu Defne.
Koptu. Abi, aferin.
Elsa'nı görünce dayanamadım aldım. Çok güzel. Bayağı da var.
Şu şeyine baksana ya.
Oo ben Google'ı buldum bak.
Tabancalar oluyor ya. Böyle tabancalar oluyor ya. Onlardan baksana.
Haydi patlatın çocuklar.
Aa Sezer daha çok güzel çıkıyor bak.
Bak bak yavaş yap yavaş yavaş üfle.
Hatırlıyor musun? Bir kere şeyden alacaktım. O on beş lira
Defne Defne Defne
Defne.
milyondu.
Defne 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 Defne.
Abla yavaş üfle yavaş.
Metroda su tabancası.
Tabancalı. Aa,
on beş lira milyon şey.
Bak görüyor musun?
Eylül Nisa Defne bu tarafa gelin.
koymuyor ya. İkili olabilir mi?
Sadık dedeye bakın.
on beş lira tabanca.
Yani içine koyarsın yarın bir sabun deterjan neyse uydu bir şeyler koyarsın.
Ne şey yaparsın, internette teknikleri var artık ya.
Şey ya, bulaşık deterjanı.